Efendim bugünkü konumuz Galler Masasında İçsavaş başladı, dijitalizmin sonu. Hepinize merhaba diyelim ve başlayalım. Efendim birkaç gün önce Derin Dünya'nın sevgili kardeşlerinden Zeynel sabah sabah birkaç mesajıyla uyandırdı fakiri. Mesajların verdiği haberlerden birincisinde şöyle deniyordu. Çin Wuhan'da halk sokaklara döküldü, insanlar kendilerine engel olan güvenlik güçlerine karşı direniyorlar. Çünkü ölümlerine sebep olan şeyin aslında beş G olduğunu anlamış durumdalar. İkinci haber ise Avrupa'da ve Amerika'da durumun farkına varan ve bilinçlenen halk beş G direklerini birer birer yıkmaya ve yakmaya başladı şeklinde verilmişti. Üçüncü haber İsviçre'dendi. Bu ülke beş G'ye geçişi insan sağlığına verdiği zarardan ötürü durdurdu denmekteydi haberde ve devam ediyordu haberler. İngiliz uzman açıkladı. İnsanları öldüren şey koronavirüs değil frekans silahı ve bir başka yazının ilk paragrafı ise mealen şöyleydi. beş G oksijenin yapısını değiştiriyor. Bu teknoloji oksijen moleküllerini emiyor. Vücuttaki oksijen emildiği için bundan olumsuz etkilenen akciğer iflas ediyor. Du dendiğine göre. Bir haberde de karantina alanlarında beş G kullanıldığı yönündeydi ve yararsızdı. Sevgili Zeynel'in mesajından sonra şöyle bir haber takıldı gözümüze. Onu da ekleyelim bu fasla. Sosyal medya platformları beş G ile ilgili paylaşımları ve haberleri kaldırıyor. Herhalde bizim verdiklerimiz de son haber oldu. Gerçekten kaldırmışlarsa bundan sonra beş G ile ilgili haberlere ulaşamayacak sosyal medya takipçileri diyelim ve devam edelim. Nisan yirminin ikinci haftası böyle çalkalandı malum. Bundan kısa bir süre önce kardeşlerimizden Tophaneli Mehmet, abi ne zaman yayınlayacaksın yahu şu dijitalin ölüm kaydını diye sormuştu. Fakir bu sebeple o konuya hazırlanıyorduk. Doğruyu söylemek gerekirse bir müddet önce duyurduğumuz dijitalin ölümünde beş G'den söz etmeyecektik. Bir başka biçimde anlatacaktık konuyu. Bin yılcı ve yüzyılcı aklın muhtemel iç uyumsuzluğundan ve Galler masasının temel ve saklı sorunundan söz edecektik ki yine öyle yapacağız. Çünkü yukarıda verdiğimiz beş G haberlerinin polis kayıtlarına yansıması doğru da içeriğinin doğru olup olmadığı tartışmalı. Öyle de olsa beş G konusu ilaç gibi geldi fakire diyelim ve öncelikle şunu söyleyelim. Kıyametçi bin yıl aklının icat ettiği dijitalizm kendi içinde tuzaklarla dolu bir şifreler bütünü. Dendiğine göre iki yüz bin şifreden oluşan bir müktesebat var Pandora kutularının sanal bulutlarında. Bu şifrelerin teknolojiye yansımasıyla elde edilecek enstrümanların ilk amacı Anglo-Sakson'un konvansiyonel medeniyetini yıkarak onun yerine bir diji medeniyet kurmak ve böylece bin yıl dünya krallığı oluşturmak gibi algılansa, yansıtılsa da öyle değil. Bunlar ikincil amaçlar. Asıl amaç bir yapay kıyametle bugüne dair her şeyi, hatta salt çıplak insanı dahi ortadan kaldırarak mülkün sahibi olan şanı yüce Allah'ın kıyameti gelmeden önce ara yerde Arafat'ta bir satan ahireti oluşturmaktı. İşte bu nedenle dijital birikim yapay ahireti oluştururken eskiye dair her şeyi insan dahil yok etmeye planlıydı.
Ve bu yüzden çok gizli ara şifrelere de sahip olmalıydı, olmalı diyelim. Yani işte bu ara şifreler bağlamında aslında beş G hamlesi olan ama sözü edilen zavallı virüse yüklenen bu suç saldırısı yalan olmayabilir. Ancak beş G tekniğinin böyle bir etkisi varsa bile, ki olabilir, onun bugünlerde ortaya çıkartılmaya ayarlı ve planlı olduğu kanaatinde değiliz. Ve bu tahminimizden hareketle söz konusu ölümlerdeki beş G etkisinden de söz etmiyoruz. Ama bu sırrın, yani müsebbip beş G haberinin medyaya verilmesi bir amaca matuf. Dedik ya, bin yılcıların başlattığı bu savaşın silahını orta yerde yüzyılcılar ele geçirdi. Ve yüz yıl artı bin yıl savaşının korona muharebesinde öne geçmiş oldu böylece hanedanlar. Ve bildiğiniz Penta NATO dünya darbesini yaptı bin yılcılara karşı ve başarılı olarak bin yıl birikimine çöktü ve apar topar Galler masasını topladı. Ama anlaşılan o ki bin yılcılar henüz tam manasıyla teslim olmuş değil. Yani iç dünyada veya pazarlık ortamında mücadele devam ediyor edecek gibi. Bu nedenle bin yıl elini güçlü kılmak ya da muktedir göstermek için bu bir tuzaklarını patlatmaya başladılar sızıntıcılar. İşte beş G meselesi bunlardan biri. Bir bakıma bin yılcı akıl blöfünü, şantajını, planını ve belki buluttaki sanal şifrelerini yüzyılcılar aleyhinde kullanmak üzere açmayla tehdide başladı diyesimiz var. O halde soralım kendi kendimize. Peki şifreyi açtı mı? Yok. Açar mı? Eğer elinde beş G'nin bir üst ya da alternatif versiyonu veya altı G ve devamı varsa ve de yüzyılcılar bu blöfü dikkate almazsa açar. Peki var mı bin yılcıların elinde altı G ve devamı? Kuşkuluyuz, yani olmayabilir. İzah edeceğiz ilerleyen bölümlerde diyelim ve son soruyu soralım. Pekala, yüzyılcılar blöfü gördü mü? İşte cevap. Yo, bizim cevabımız değil, yüzyılcıların cevabı. Malum altı Nisan'da Windsor ninesi ulusa seslendi. Aslında ulusa değil, bin yılcılara seslendi. Ana haber bültenlerinde bu seslenişin birkaç cümlesi verildi. Oradan anladığımız kadarıyla ikinci Elizabeth karamsar, yani savaşı tam anlamıyla kazanmış ve zafer bayrağını burca dikmiş görünmüyordu. Şantaja karşı şantaj vardı satır aralarında ve yumuşak dili ince ince tehditkar imalar içeriyordu diyelim. Aynı gün derin dünyanın kardeşlerinden sevgili Emirhan Öner'in gönderdiği mesajı da ekleyelim. Diyor ki sevgili Öner, kraliçenin tekrar görüşeceğiz ifadesi İkinci Dünya Savaşı sırasında yazılan bir şarkı sözünü akla getirdi. Çok manidar değil mi Ahmet abi? Evet, manidar diyelim ve başlayalım konuya. Efendim bugün sekiz Nisan iki bin yirmi. Dijitalin ölümü, daha doğrusu çöküşü konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu gece regaipti. Dün de regaip gündüzüydü doğal olarak. Gündüz, yani dün Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki, başkalarının üzerinden kendilerine sahte birer refah düzeni kuran ülkelerin devri kapanıyor. Korona sonrası yeni bir düzen kurulacak ve Türkiye'de bu düzende yerini alacak. iki bin yirmi üç hedeflerimizin önündeki engeller kendiliğinden kalkmakta. Evet, böyle dedi ve bu ifade çok şey bilen ancak şimdilik bildiğini söylemeyen bir idarecinin müjdesi gibi duruyor.
Yani fakirin hoşlanmadığı kelimelerin başında gelen umarım inanmazlığı kapsamında söylenmiş sözler değil bunlar. Bu birinci muştu diyelim. Aynı gün ikinci müjdeyi ise Sağlık Bakanı verdi. Dediğine göre Erciyes ve Ankara Üniversitesi'nden iki hoca Covid on dokuzu izole etmeyi başarmışlar. Hadi hayırlı olsun. Hatırlıyor musunuz? Hani virüs işinin başında korona sıkıntısı Allahu alem yirmi üç Nisan'da çözülecek demiştik ya. Aynı kanıdayız. yirmi üç Nisan tamam. Onun arkası yani yirmi dört Nisan da Ramazan'ın birinci günü malum olduğu üzere. Ve bize göre virüsün sessiz panzehiri oruç. Hatta yeni medeniyetin en sahih belirleyeni de o olsa gerek. Orucun başlangıç ibadetinin de teravih olduğunu söylemeye gerek yok. O halde bir süre önce kaydettiğimiz Ayasofya videomuzdaki teklifimiz Regaib günü ve gecesinden itibaren daha da güçlendi ve önerdiğimiz eylem şart hale geldi. Şayet açık devlet bizden duymadıysa bari Türkmen kızı türkücü Yıldız Tilbe'den duysun ve ezberini bozsun artık. Ne mi o ezber? Vay efendim ya Batı nedir ezberi? Eğer bu kronik ve hastalıklı ezberi devlet bozmazsa şayet on beş Temmuz'un topyekün gazisi sayılan millet bozsun diyelim. Ve Ayasofya'nın gereğini hiç olmazsa Sultanahmet Meydanı'nda bozsun ve teravihe dursun. Allah aşkına lütfen. Efendim üç yüz yıldan beri milletin, devletin ve ümmetin hatta beşerin başının belası olan Batı nedir ezberine dönerek diyelim ki bundan böyle Batı hiçbir halt yiyemez, yiyemez, yiyemez. Dedik ya yukarıda. beş altı Nisan iki bin yirmiyi dünya çapında özel kılan şey kraliçenin ulusa seslenişiydi. Kraliçe metninin tamamını okuyamadık ama sevgili Deniz İnan'ın gönderdiği mesaj ve T V'lerde geçen birkaç cümledeki ifade umutsuz bir mavi ninenin hamaset sözleri görüntüsü vermekteydi. Bu arada sevgili Recep'in gönderdiği mesajda da kraliçenin İkinci Dünya Savaşı'na vurgu yaptığı ve at uşağı Başkan Trump'ın Pearl Harbor baskınından söz ettiği yazıyordu. Recep bu ikisini birleştirerek bir nükleer tehdit kokusu aldığını söylemekteydi. Doğru ama fakire bu iki sarışın ihtiyarın sözleri havlayan köpek ısırmaz değil, ısıramaz sözünü hatırlattı. Çünkü bugünlerde A B D tam bir çöküşün içinde ve kıvranıyor. Hepimiz de seyrediyoruz. Yani süper güç ya da süper güç dediğimiz bu küçük güç Türkiye'ye vız gelip tırıs gideceği anlaşılan koronanın üstesinden gelemedi, gelemeyecek gibi duruyor. Hatta siyasetin derinliklerindeki çıtırtının gizlisi saklısı yok artık. Bu anlamda ilk elde altı yedi Güneyli devletçiğin Birleşik Devletler Birliği'nden ayrılacağı değil, bizatihi federal yapının onları ayıracağı söylentisi yayılmaya başladı. bin sekiz yüz altmışlardaki Kuzey-Güney Savaşı da böyle bir ayrılıkla tetiklenmişti de Windsor'lar federalizmle toparlamıştı ortalığı uzun uğraşlardan sonra. Ama bu sefer Windsor'lar kendi ipinin ucunda kaçırmış görünüyor. Malum Avrupa Birliği de aynı yolun yolcusu. İtalyanlara selam olsun. Efendim yukarıda ajanslara düşen birkaç beş G haberini tekrar ettik ya. Söz İngiltere'ye gelmişken bu konudaki en son haberi de verelim. Dün akşam İngiltere'den geldiğinde ekleyelim bu haberin.
Dendiğine göre Birmingham, Liverpool ve Mealing kentlerindeki beş G kuleleri yangına maruz kalmış. beş G ile koronavirüs ilişkisi otorite ve uzmanlar yalanlansa da İngiliz halkı buna inanmıyormuş. Evet, bu haberi biz vermiyoruz. B B C'nin haberi ve böyle devam edip gidiyor. B B C'nin de kraliçenin şahsi mülkü olduğunu belirtmiş olalım. Efendim, kule demişken yukarıda sözünü ettiğimiz Sultanahmet Meydanı'nda kılınacak teravihten önce meydanda dikili olan Horos'un tenasül organı ya da tek gözü olarak bilinen obelisk, yani dikili taş peçelense, yani üzeri örtülse iyi olur. Kılınan namazın sıhhati açısından yani. Ha bu arada birkaç yıl evvel yaptığımız Sultanahmet saldırısının ezoterik şifresi ve Horos'un gözü Türkiye'de kayıtlarımıza bir kez daha göz ya da kulak atmanızı tavsiye edelim. Ve zamanın Horos'u diyebileceğimiz Soros'un gözüne de dikkat edilmeli uyarısını da atlamayalım. Zira son zamanlarda densiz muhalefetin üzerinde dolaşmakta ve o cihette zihinlerde beş G etkisi yapmakta Soros'un gözü diyerek uyaralım devletimizi ve herkesi. Ve devam edelim kaldığımız yerden. Efendim, en optimist yanımızla dijitalin sonu konusunu beş G'den önce Türkiye ve İngiltere'nin Penta-NATO dünya darbesi sonunda İstanbul'da kurulacak ikili medeniyet masasında Türkiye'nin etkisiyle ehlileştirilecek ve insan dijitalizmine dönüştürülecek diye düşünmekteydik. Ama Haminne'nin İstanbul'u atlayıp Galler masasını kurması ve bu biçimiyle Ankara'yı dışlar görünmesi umudumuzu değil ama analizimizi zorladığını ve hatta kısmen kırdığını itiraf etmeliyiz. Bunu stratejik ortak ilan ettiğimiz korona kardeşe yakıştıramamış, fakat bununla birlikte onun bin yılda bir gelen Türk fırsatını yarı yerde bırakmayacağına da kani olmuştuk. Şükür gidişat beklediğimiz şekilde gelişti ve beş G olayları ortaya çıktı. Ve anlaşıldı ki dışarıdan bakınca muhkem görünen Windsor Şatosu ve onun ortasında kurulan Galler masası hiç de öyle değilmiş. Sallantıdaymış. Taraflar birbirine girmiş ve bu gidişle meselenin içinden çıkamayacaklarına dair saikler geliyor tek tek önümüze de oradan biliyoruz biz orada neler olup bittiğini. Bu itibarla diyoruz ki gün yine doğudan doğacak, doğuyor efendim. Haydi geçmiş olsun ya da müjdeler olsun diyelim. Ve verelim müjdeyi. Çok çok olağanüstü bir durum olmazsa Haniflerin Turkuaz bin yılının başlamasına sadece iki buçuk sene var. Yani Kün medeniyeti kervanı yola dizildi gidiyor diyoruz. Anlaşılan o ki dualar kabul regaib gününde ve gecesinde ve de müminin silahı konuştu o gün, attı ve vurdu on ikiden diyelim inşallah diye de ekleyelim. Ve dönelim kaldığımız yere. Anlaşılan o ki tamam, yüzyılcıların yaşlı ninesinin Penta NATO darbesi somut bir başarı sağlamış. Ama malum dijitalizm soyut bir şey, yani kuantum fiziğine dahil, yani dünya ahiret arasındaki yahut yarı bedensel yarı ruhsal alanın rezonans aralığı. Bin yılcılarla yüzyılcıların aralarındaki farklardan belki de en derininde M R ya da manyetik rezonans var diyerek devam edelim. Her iki kutup da spiritüalist olmasına rağmen durum bu manada açıklanabiliyor ancak.
Demek istediğimiz şu, şu sırada Galler masasına tam bir vücuduma sahip olabilirsin Coşkun. Lakin ruhuma asla Yeşilçam repliğindeki durumun yaşandığını söyleyebiliriz. Yani yaşlı nine ve şürekası bin yılcıların somut olan her şeylerine, dijital medya platformlarının şirket merkezlerine dahi el koymuş görünüyorlar dedik ya. Ama bir şeyi unuttuk. Ruh hala kaçak. Yani dijitalizmin şifreleri hala sanal bulutta saklı ve o bulutlara girişin çok bilinmeyenli anahtar şifreler de bin yıl baronlarının zihinlerinde parça parça saklı, yani bölünmüş durumda. Ve şifreleri ele geçirmek kağıt, servet, banka, şirket vesaire gibi şeyleri ele geçirmek kadar kolay değil. Tutuklanan şifredanların bir kısmı yüzyılcılarla işbirliği yaparken aralarında inatla direnenler de var diyelim. Onun için şifreler bütünleştirilemiyor, bir araya getirilemiyor. Dolayısıyla Galler masasını anlamsız kılıyor. Diyelim de böylece güncel Galler sorununun şifresi de deşifre olmuş olsun. Bu arada bir önceki kapitalizmin ölümü kaydımızdaki dördüncü kavim ya da on üçüncü kabile firavunlarını hatırlatalım. Alt fasla geçmeden önce ve Sina'dan kalan mirasla on ikinci bilgiye yani dijitalizme sahip olan asıl unsurun sefaratlar olduğunu da unutturmayalım size. Hatırlatalım. Dördüncü kavim ya da on üçüncü kabile kripto firavunlarının bin yıl öncesindeki kök hücresini veya Haçlı seferlerinin şampanya lordlarını merak etmiyor musunuz? Cevabınız evet ise şimdi sıra geldi tarihi kadime. Malum fakirin bir çalınan bilgi teorimiz var ya, hatırlayın lütfen. Yıllar önce ortaya attık ama unutmadık. Ara sıra hatırlattık konuyu bildiğiniz gibi. Hatta meselenin ucunu açık bırakarak zaman içinde tamamlayacağımızı da söyledik. Bu husustaki en son kaydı ne zaman yapacağımızı kestiremediğimizi de biliyorsunuz. Ancak anlaşılan o ki en son kaydı iki bin yirmi üçte yapabileceğiz Allahu alem. Şu an öyle görünüyor. Efendim dönelim tarihe. Hikayeyi biliyorsunuz. Roman gibi bir hikaye ama kısacık bir özet yapalım diyeceğiz de yine uzatma ihtimalimiz var. Hazırlıklı olun siz. Milattan önce üç binlerden aşağı doğru inerken Babilli Hazreti İbrahim aleyhisselam Firavun'un Mısır'ına hicret etti. Niye? Bu sualin cevabı var ama onu daha sonra dillendirelim diyoruz. Zira zamanımız ve vaktimiz yok. Sözünü ettiğimiz peygamber Sina gümrüğünde durduruldu. Ülkeye sokulmadı yani ve Filistin'de ikamete zorlandı. Lakabı Halilullah olan İbrahim peygamber Mısır'a giremedi ama onun oğlu Hazreti İshak'ın, onun oğlu Hazreti Yakup yani İsrail'in, onun oğlu Hazreti Yusuf dedelerinin yapamadığını yaptı ve Mısır'a girmeyi başardı. Hem de köle olarak. Hatta bununla kalmadı, Firavun'un sarayına da girdi. Firavun'un gözüne de girdi. Bununla da kalmadı. Devlet idaresinde rol aldı, tarım ve maliyenin başına getirildi. Bu arada Hazreti Yusuf'un on bir kardeşini de Mısır'a taşıdığı kayıtlı kaynaklarda bildiğiniz gibi. Aralarında meşhur Yahuda da var. Efendim zamanın Firavun'u Yusuf ve kardeşlerine o kadar güvendi ki neredeyse devletinin tüm idaresini onlara teslim etti. Böylece Mısır'da ikincil bir hanedan, Yusuf Hanedanlığı dönemi başladı.
Ve bu dönem tam iki yüz yıl sürdü. Hazreti Yusuf'un irtihalinin akabinde Yusuf Hanedanı mensupları iş başındaydılar ve devam ettiler. Devam ettikleri bu süre zarfında Firavun devletinin kılcal damarlarına kadar sızmış ve tam bir paralel devlet kurmuşlardı. Bu sınırsız yetki onları devletin kozmik odasına kadar götürdü. Yusuf'un torunları orada sıradan insan olan Firavunları Mısır'a kral yapan ve sonra da tanrılaşmaya kışkırtan olağanüstü bir bilgi demeti buldular. Bu şanı Yüce Allah'ın cennetteyken Hazreti Adem aleyhisselama öğrettiği kutsal bilgiydi. Allahu alem diyelim yine. Bulunan bu bilgi için gelecekteki tüm medeniyetlerin kök dataları diyelim de günümüzle bağ kurulmuş olsun. O zamanki adı İsrailoğulları olan Yusuf torunları buldukları bu mucizevi bilgi kaydını çaldılar demiştik ya. Bir düzeltme yapalım. Çalmadılar. Aldılar o an, lakin daha sonra çaldılar. Aradaki fark önemli. Bu nedenle ayrıca yazacağız. Tabi devrim Firavun'u hazinesindeki bu durumu öğrendiğinde çok kızdı. Çaldıkları ya da aldıkları bilgiyi istedi İsrailoğullarından. Ama ortada böyle bir bilgi yoktu. Zaten İsrailoğulları da inkar etmiş olmalıydılar isnat edilen suçu. Ancak bu inkara Firavun'un inanmadığını da söylemeliyiz. Bunun üzerine kavim tutuklandı ve Nil boyundaki tarlalara sürgüne yollandı. Ve oralarda akıl almaz işkenceler altında köle olarak çalıştırılmaya başlandı. Yıllar, yıllar, yıllar. Bu sırada Mısır'a Hiksoslar adında bir kavim geldi. Doğudan çoban krallar olarak bilinen bu kavmin atlıları ulusal firavunluğu yıktı ve ülkede meliklik dönemini başladı. Asya kökenli bu halk Mısır'a niye geldi sualine cevap olacak bir kayıt yok tarihte. Ama fakir tahmini olarak diyebiliriz ki yüzyıllar sonra Asyalı Hunların batı kolu olan Atillalı ordular Avrupa'daki pagan Roma'ya niçin gitmişse o sebepten gelmiş olmalı Hiksoslar da Mısır'a. Ve Atillalılar Roma'da nasıl değişti ve bir başka şekle evrildilerse Hiksoslar da benzeri sebeplerle evrildi ve firavunlaştılar. Çünkü Asyalılar galiba buraya geliş nedenlerini unutmuş olmalılar. Ve galiba unutmadan önce ya da unutma devresinde bir firavun ya da bir melik iktidarı süresinde arkaik belleklerindekini hatırladı ve Amon-Ra kültünü yıkıp yerine Aton dini denemesi yapmışlıkları da var. Atonizm tek tanrılı bir inanç uygulamasıydı diyor tarihçiler ve kurucusu ya da peygamberiyle sınırlı kalan bir hakimiyet müddeti oldu Atonizmin. Ama kısa ömürlü Aton denemesinin eski firavunizmin başkaldıran gücünün ani hamlesiyle yok edildiğini biliyoruz, görüyoruz. Sonra yine ulusal firavunlar dönemi ve Horos inancı başlıyor Mısır coğrafyasında diyelim ve devam edelim.
Dönelim Nil kıyısında unuttuğumuz İsrailoğullarına, kölelere ve mazlumlara. Efendim kavmin sözünü ettiğimiz bilgi hırsızlığının karşılığı olarak köleliği tam iki yüz yıl sürdü. İsrailoğullarının dört yüz yirmi beş yıllık Mısır döneminin bitişine tahminen yirmi beş yıl kala devrim Firavun'u, onun Ramses olduğu söylenir, galiba bunca yıl içerisinde kayıp bilginin neden bulunamadığının sırrını çözmüş görünüyor. Ona göre dört yüz yıl önce Dünya Medeniyetleri Paradigmal Kök Bilgi Şifreler kitabını çalan ya da alan İsrailoğulları kaynağı yakmadan ya da ortadan kaldırmadan önce çok akıllı bir saklama tekniği bulmuş olmalılar. Nasıl mı? Şifreleri kavmin aile babalarına parça parça ezberletmiş ve bu ezber şifreleri babalardan oğullarına geçecek kutsal emanet pasajları haline getirmişlerdi. Yoksa Ramses Firavun'un Hazreti Musa'nın dünyaya geldiği yıllar aralığında İsrailoğullarının doğan çocuklarını katletme emrini niye verdiğini izah etmek mümkün olmuyor, mümkün görünmüyor. Hem de sadece erkek çocukları. Kızlara dokunmuyor Firavun. Yahudilerin soyunun analık üzerinden devam etmesi de bu olayla ilgili olabilir kanaatimizce. Efendim hikayenin sonrası malum. Musa peygamberin kıssası Mısır'dan çıkışla devam ediyor. Hikayenin yolunun üzerinde Sina çölü var. Kızıldeniz'in karşısında yer alan Sina çölünde on iki kabilenin teşkili ve ezberlenmiş medeniyet şifrelerinin on üç risalede konsolide edilmesine şahit oluyoruz. Böylece kutsal bilgi on iki kabilenin zihnine yeniden emanet edildi ve medeniyet şifreleri tekrar suskunluk dönemine girdi. Ta bin yedi yüzde başlayan İngo-Judik ortaklıkta parça parça kullanılarak tüketilmesine kadar diyelim. İşte asıl Tanrı'yı kıyamete zorlamak bu olsa gerek. Yani belki de binlerce yıla yayılacak olan medeniyet şifrelerini zorlamayla üç yüz yıla sığdırma hinliği, hainliği, doyumsuz İngilizler ve hırslı Aşkenazlar aracılığıyla. Diyelim ve gelelim bugüne. Efendim yukarıda dendiği üzere İkinci Dünya Savaşı ile başlayan bin yılcı dönemin malik olan sızıntı Amerika, kavmin belleğine emanet edilen medeniyet şifrelerinin on birincisinin ve on ikincisinin sahibi olduğunu zannettiğimiz seferatlardan Bünyamin oğulları ve Yusuf oğullarını Viyanalı Habsburgların şövalyesi Hitler'den aparmayı başardı. on birinci bilgi nükleerin sırrıydı ve Bünyamin oğullarının hafızasındaydı. Açgözlü bin yıl Amerikası önce nükleer medeniyet bilgisini yaladı, yuttu, bitirdi. iki bin yıl itibariyle Yusuf oğullarının hafızasında kayıtlı olan dijitalizme, yani on ikinci bilgiye göz dikti. Kanaatimizce onu da sağdı ve dijital medeniyeti kendi hesabına kurmak için çok aceleciydi, acele ediyordu. Ya da acele eden zamanın bizatihi kendisiydi. Bu nedenle enternasyonal sızıntıcılar New York ikiz kulelerini kundakladı. Buraya kadar anlatılanlar tam bir roman değil mi? Vakit bulursak yazarız inşallah diyelim ve tekraren gelelim günümüze.